Selamünaleyküm dostlar, merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Yörük. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de şükür iyi olmaya çalışıyoruz dostlar. Bugünkü videomuzun konusu traktörümüzle alakalı birkaç iş ve işlemleri var. Onunla alakalı olacak. Dün ben traktörle çiftelere geldim. Şimdi neler yapacağımızı traktör üzerinden anlatmaya çalışayım. Eğer fırsat bulabilirsem de sanayiden de çekim yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi traktörümüzün başına gidelim ve neler yapacağımızı size hemen kısaca anlatıvereyim. Evet arkadaşlar, yapacağımız ilk işlem buraya bir tane çeki demiri koydurmak. Normalde çok kalın hatırlamıyordum ben bu sacı. Saç yeterince kalın çekecektir. Normalde kendi çeki demiri burada ama öne sandık yaptıkları için bu burada kalmış. Biliyorsunuz dört teker çift dingilli römork aldık arkadaşlar. Onu genelde önden yanaştırıyorlar bir yere yanaşacağı zaman. Burada bir çeki demirinin olması gerekiyor. Buraya bir tane kurt ağzı dediğimiz çeki demirinden kaynatmayı düşünüyoruz. Yapacağımız işlemlerden bir tanesi bu. Evet dostlar, ikinci yapacağımız iş ise gördüğünüz üzere daha önceki kullanan kişi bunu bu şekilde kanca sistemiyle kullanmış. Ben bunun parçasını sipariş ettim. Bunu buradan alacağız. Hatta şöyle bir şey düşünüyoruz. Bu sehpa üç noktadan tutuyor. bir, iki ve ileride üçüncü noktası var. Sadece şu sabit yapılmış. Bunun yerine de şu şekilde pimli bir sistem koyacağız. Yani istediğin zaman bunu kullanabileceksin. İstediğin zaman da kurd ağzı olan çeki demirini kullanabileceğiz. Biraz da şuralardan payları artırarak herhangi bir kuyruk miliyle iş yaparken engellememesi adına seviyeyi biraz daha aşağıya çekmiş olacağız. İkinci yapacağımız işlem de bu olacak dostlar. Üçüncü yapacağımız işlem ise arkadaşlar, daha önce videolarda görmüştünüz. Burada traktörün kendi Hema marka hidroliği var. Normalde tek çıkış olarak satılıyor bunlar. Benden önceki sahiplerinden bir tanesi bunu çift çıkışa çevirmiş. Ama kullanımı biraz daha zor açıkçası. Buradan yönlendiriliyor damper çıkışı. Ee, ben bunu değiştireceğim dostlar. Buraya yeni sistem beyinli bir hidrolik sistemi takacağız. Ustamın belirttiği markayı ben birkaç ay oluyor zaten. Aldım geldi. Birazdan onu da çekerim size. Onun yerine buradan kollu sisteme geçeceğiz. dört çıkışa sahip olacak. Bir tane kolla aynı zamanda bu hidrolik kolların yapmış olduğu işlemi buradan da yapıyor olacak. Ustanın ve fabrikanın söylediğine göre çok daha güzel bir şekilde çalıştığını belirttiler. Yani buradaki iki çıkışı iptal edeceğiz. Büyük ihtimal buraya takıyorlar. Buraya dörtlü sistemi oturtmuş olacağız. Traktörümüze takmış olduğumuz bir sürü ekipmanı çok rahat bir şekilde yöneteceğiz. Evet dostlar, traktörümüz için aldığımız kurd ağzı bu. Ben bunu alalı iki ay falan oluyor, belki daha fazla. Bayağı sert kalın bir malzemeden yapılmış arkadaşlar. Birinci sınıf bir ürün olarak ben satın aldım. Diğer çeki demirinden de hatta biraz daha uzun. Bu bana bin iki yüz lira gibi bir fiyata gelmişti. Hemen yan tarafta traktörde kullanacağımız parça var. Bunu arka tarafa dikecekler. Şu vidalardan sabitleyecekler. Dört çıkışı da buraya koyacaklar arkadaşlar. Kutu içeriğinde şu dört adet hortum var. Bunlar beyne takılacak arkadaşlar.
Şunlar çıkışları ikişer tane. Fabrika bunu hepsini tam her türlü parçasıyla birlikte gönderiyor. Bu da e, bayağı bir ağır, kaldırma durumum yok. Şu şekilde gösterelim. Bu da beyni arkadaşlar. Çıkışları buraya takıyorlar. Kolları buraya takıyorlar. Bu iki kol arkadaki iki çıkışı yönetecek. Bu ise hidrolik kolları yönetecek arkadaşlar. Bunlar da buraya takılacak olan kollar arkadaşlar. Buradan yönetme işi yapılmış olacak. Ve dediğim gibi kullanılacak her türlü parçalarını bize fabrika göndermiş. Mayıs'ın on üçünde almışım. dört bin iki yüz elli T L tutmuş ve yaklaşık iki yüz lira gibi de bir kargo ücreti çıkmıştı. Bunları satın almış olduk. Sanayide bu parçaları birleştireceğiz dostlar. Evet dostlar, Hüseyin Ustam'ın dükkanına geldik. Bir selam verelim. Neler yapacak hep birlikte görelim. Hadi başlayalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hüseyin Ustam kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne var ne yok, iyisiniz?
İyi çok şükür.
Ne yapıyoruz ustam şimdi?
Şimdi buna damper valfi takacağız bir tane.
Hı hı.
Artı şanzıman yağlarını değiştireceğiz. Genelde periyodik bakım yapacağız.
Çok teşekkür ederiz ustam. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür
Ustamın oğlu Emre de var. Kardeşim üniversite okuyor. Babasının yanında beraber çalışıyor. Daha önceki videoda da görmüşsünüzdür. Normalde Erkunt'un servisi burası ama her türlü traktörlerin bakım ve onarımını yapıyorlar sağ olsunlar. Güzel de işçilikleri var. Kesinlikle tavsiye ederiz. Biz işlere başlıyoruz dostlar. Süreç ilerledikçe yine videoları çekeriz. Hortumların olduğu yeri söktük. Şimdi eski beyin çıkıyor arkadaşlar. Bu çıkan parça arkadaşlar. Evet dostlar, buraya bir tane asansör çeki uydurduk. Hüseyin Ustam'ın elinde varmış. Buraya bu asansör çeki takmış olduk. Orijinal Massey Ferguson asansör çekisi. Evet arkadaşlar, beyni taktık. Emre kardeşim şanzıman yağını dolduruyor. Ne kadar koyacağız Emre? İki teneke değil mi? Şu el freninin olduğu yer sürtmesin diye ustam haşlıyor şu an.
Ya kollarını da taksaydık öyle takaydı.
Sıkarken de çekelim, takarken de çekelim usta. Dörtlü çıkış. Bu parça uzatma yaptık. Asansörün arkasına kalıyordu. Şöyle görünür meydanda on numara oldu. Emre ne koyuyoruz yağ olarak?
Efendim?
Kaç kaç koyuyoruz?
yirmi elli turbo.
yirmi elli turbo.
Turbo var mı burada? Yok.
Yok.
yirmi elli.
Filtreler de yenilendi. Kolları da bu şekilde taktık.
Koydum koydum abi.
Evet arkadaşlar, burayı da yaptırdık çiftelerde. Bunu çekmeyi unutmuşum. Önden yanaştırmak için güzel bir parça oldu. Evet arkadaşlar, beyinli yeni damper valfi çıkışlarımızı taktık buraya. Orada ustam bana gösterdi. Bu şekildeyken herhangi bir şekilde çalışmıyor. Çalışmasını istiyorsan buraya getirmen lazım. Bu konuma getirmen lazım. Bu konumdayken yine sağdaki kendi orijinal hidrolikleri çalışıyor. Bununla birlikte de kolu aşağı yukarıya bu şekilde gördüğünüz üzere indirip kaldırabiliyoruz ve seri yapıyor bu işler arkadaşlar.
Bunlar da arkadaki dörtlü çıkışın giriş ve çıkışlarını yöneten kollar şeklinde güvenlik amacıyla burada durabiliyor. Arka tarafa geçtiğimizde buradayız arkadaşlar. Orada çeki demirini oraya bıraktık. Gelen giden olursa onlara satacak usta. Buraya bu şekilde asansör çekimizi yerleştirmiş olduk. Çok da iyi oldu, güzel oldu. Buraya da dördünü konumlandırmış olduk arkadaşlar. Bu da çok tatlı görünüyor burada. Buradaki parçayı söktük. Alt tarafa koyduk. Normalde asansör çeki olmasaydı direkt bunu şuraya tutturacaktık. Şu vidalara tutturacaktık arkadaşlar. Ama asansör çeki olduğu için bir tanesi arkada kalacaktı. Biz de eklemeyle daha üste taşımış olduk hortumları. Çok güzel bir şekilde yakıştı. Güzel oldu. Yakışıklı oldu traktörümüz. Traktörümüz şu an arkadaşlar üç bin üç yüz otuz sekiz saatte. Ee, daha önce değiştirildi mi bilmiyoruz ama yağı çok kaliteli değildi. Biz de bu diferansiyel ve hidrolik yağları bir kullanıyormuş. İki teneke kadar buraya yağ koyduk. Daha sonra traktörün yaklaşık yüz yirmi saat bir kullanımı oldu aldığımızdan bu yana. Aldığımızda değiştirmiştik yağını. Filtreyi değiştirmedik. Bu iki mazot filtresiyle birlikte değişikliğini yaptık arkadaşlar. Traktörümüz çok şahane, çok güzel oldu. Tekrardan Hüseyin Usta'nın da eline koluna sağlık. Evet dostlar, bir günün daha sonuna geldik. Traktörümüzü Hüseyin Ustam'la birlikte çok güzel yaptık arkadaşlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Çifteler sanayisine yolunuz düşerse kesinlikle Hüseyin Ustam'ın yanına gelin. Her türlü işinizi görecektir. Ustam çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Biz teşekkür ederiz.
Ellerine kollarına sağlık. Çok güzel bakımını falan yaptılar. Bugünlük videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka gün başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.